O gece kabus gibi bir geceydi. Çok zor bir geceydi. Yani gerçekten yani onu anlatmak güç, dil yetmez. Allah bir daha da yaşatmasın. Hiçbir anneye, hiçbir vatana yaşatmasın o geceyi. 2.30'da haber geldi. Mahir vuruldu dediler bana. Ayağından vurulmuş. Kendi ailemin haberi olmuş. Mahir'in orada şehadet şerbetini içtiğini annesine söylemeyin demişler. Polislere yalvardım. Ne olur dedim. Hani bana bir şey söyleyin. O sırada siyah poşetin içinde bir tane elbise geldi. Polis şöyle bana baktı, poşete baktı. Hani bize derler ki ölünün sahibi kördür. Hani konduramıyorsun. Meğer ki onlar benim Mahir'imin elbiseleriymiş. İşte o sırada mecburen söylemek zorunda kaldılar. Kıyamet koptu.
Mahir'le olan bağım çok farklıydı. Bir arkadaş gibi. Yeri geliyordu beraber gezerdik. Beni okuldan almaya gelirdi. Bir kardeş değildi, bir abi statüsünde davranırdı. Bu kadar çok seviyorken, bu kadar çok düşkünken onun yokluğuna inanın alışmak 6 yıl geçti. Hala çok zor geçiyor benim için.
Bir anne olarak inanmıyorsun. Yani hayır diyorum, öyle bir şey yok. Benim oğlum değildir diyorum. Yalandır diyorum. Kendi kendine kandırıyorsun. Ta ki tabutu al bayrakla kapıya geldikten sonra artık tamam dedim. Benim evladım şehit dedim. Evet, Mahir'in annesiyim, gururluyum. Öyle bir evladın annesi olduğumdan da gurur duyuyorum. Ben elhamdülillah vatanını seven bir evlat yetiştirdim. Allah bir daha o hainlere fırsat vermesin diyorum. Allah bize bir daha 15 Temmuz'ları yaşatmasın. Allah öyle bir zaman getirsin ki şehitlerimiz olmasın artık. Başka annelerin ocağına ateş düşmesin.